Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Hatice'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Melisa, bugün ne yapıyoruz biz?
Şekerpare yapıyoruz. Bugün annem yok. Yengemin yemeğine gitti. Biz de kardeşimle evdeydik. Anneme YouTube çekelim dedik. Şimdi 3 yemek kaşığı tereyağı attım. 3 yemek kaşığı da irmik. Şimdi 2 tane yumurta kıracağım. Birisini tam, birisini sadece sarısını atacağım.
Benim en sevdiğim tatlılardandır bu. Melisa da güzel yapar genellikle.
Bir çay bardağı da pudra şekerini ekliyorum. Bunları bir karıştırayım şimdi.
Elinle yoğursan daha mantıklı değil mi?
Önce bir karıştırayım, sonra elimle de yoğuracağım. Bugün annem yok, tek başımayım. O yüzden annem yokken bir YouTube çekelim dedik.
Tuğba yengemin babası ölmüştü yıllar önce. Bizim köyün geneli yemek falan yedirirler yani. Öldükten sonra.
Yasak değil mi Kazım?
Yok, yasak değil. İşte bugün annem bir oraya gitti arkadaşlar.
Şimdi kabartma tozu ekleyeyim. Aslında karbonat atacaktım ama karbonat yokmuş, bulamadım.
Melisa, fazla attın acı oluyor ya, böyle az at.
Bu kadar yeter mi ki? 2 bardak da un ekleyeceğim. 2 su bardağı. Yoğuralım bakalım. Arkadaşlar mezara gittik. O kadar soğuk ki her yer. Kar, buz içinde yani. Geçemedik. Biraz daha ekleyelim. Ama çok sert bir hamur olmayacak.
Canım bir de şey istedi Melisa ya. Tepsi var ya. Tuğba yengem geçen yapmış.
Çok zahmetli ya, bilmiyorum yapabilir miyim?
Ben şerbetli seviyorum ya. Böyle normal tepsi sevmiyorum. Midemi bulandırıyor.
Ben şerbetli tatlıları sevmiyorum da. Sırf siz istediğiniz diye yapıyorum.
Her gün tatlı yapsan yenir Melisa, değil mi?
Yani bizim evde böyle şeyler çabuk yeniyor.
Malzeme olsa her gün yapılır aslında da. Her zaman olmuyor arkadaşlar malzeme.
Küçük mü bu kap seçmişim acaba?
Büyük var mıydı?
Vardı da ben bu yeter diye.
Arkadaşlar yorumlarınızı tek tek okuyoruz. Allah razı olsun. Ne kadar çok yorum atarsanız keşfete düşme ihtimalimiz daha da artıyor. Bizleri mutlu ediyorsunuz. Teşekkürler şimdiden.
Buradan Rahime ablacığıma selam yolluyorum. Güzel yorumlar için teşekkür ederim. Her zaman arkamızda oldu. İyi ki var.
Arkadaşlar Melisa hamuru yoğura dursun. Yaparken gösterelim biz.
Tekrardan herkese merhaba. Şimdi biz soğuması için önce şerbetini yapalım dedik. Hamurumuzu yoğurduk. Sonra yapıma devam edeceğiz. 3 su bardağı şekere 3 su bardağı su ekledim.
Bunun yeri burası değil mi Melisa? Ben de şunları yıkayayım.
Dolap olmak çok zor.
Bunu bulaşık makinesine mi koyayım yoksa direkt yıkayıp koyayım mı?
Elinde yıka, onu koyma. Annem olmayınca da ne söyleyeceğimi de şaşırıyorum.
O yine iyi konuşuyor arkadaşlar bizden. Annem de ilk başlarda pek bir şey konuşamıyordu da. Sonradan yavaş yavaş kendini alıştırdı.
Annem olsa yine beni konuşturuyor da tek başıma olunca ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Şerbetten sonra tatlı mı yapacaksın şimdi?
Evet, şerbetten sonra tatlı yapalım.
Tamam.
Biraz bu şerbet biraz soğusun da ondan sonra tatlı yapalım dedik. Fırını yakmadın daha değil mi?
Yakayım mı?
Bence yak da ısınsın yani.
Dur. Çöp neredeydi? Fırını pişin bakayım ben.
Sen kullanmasını biliyor musun?
Tabii biliyorum, öğrendim.
Genellikle bana soruyorsunuz evdeki
Aç şunu. Ha, önce dur şunu yapacağız.
aletleri. Alt üst açıyoruz ilk önce. Sonra süreyi arttırıyoruz.
Tamam yeter bu çok bile. Şu ayarı ne yapacağız?
Tamam, ayarda şey yapalım. Bu taraf boş olduğuna göre 250 yeter mi?
Yeter.
Tamam, 250'ye ayarladık.
Ama kurutursa
Fırının içinde bir şeyler var mı?
yok, her şeyi çıkar. Sen şunu karıştır bakayım. İyi Kazım.
Canım yine puding istedi biliyor musun?
Sürekli tatlı yapıyoruz Kazım ya.
Ne yapayım, tatlıyı çok seviyorum. Ha sen devam et istersen. Şunun ışığını açayım mı?
Kaynasın kendi kendine ya.
Yani. İyi arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Havalar nasıl orada?
Bizim burası çok soğuk gerçekten.
Bizi nereden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Kış havaları hiç sevmem ben esasen.
Ben seviyorum da yani soğuğu sevmiyorum. Sıcak olabilir.
Ben yazı seviyorum ya. Böyle açık giyinmek falan, şort giymek daha iyi hoş oluyor.
Yazında çok sıcak oluyor ya. Ben o yüzden onu sevmiyorum.
Yaz olunca işler oluyor arkadaşlar. Kış olunca iş olmuyor. Hava soğuk oluyor. Bir dengeyi tutturamadık biz.
Tam tersi olsa güzel olur değil mi?
Aynen. Yazın iş olmasa hep otursak. Olmuyor öyle de. Yazın çalışmayınca kışın da yiyemiyor.
Yani yazın çalışmamız lazım ki kışın yiyecek bir şeyimiz olsun.
Yazın yakacak için bir şeyler hazırlıyoruz arkadaşlar. Kışın yakmak için.
Yani burası köy yeri olduğu için tabii soba yakıyoruz.
Harman zamanı oluyor. Buğday, tavuklara, ineklere saman oluyor. Yazın daha güzel videolar olacak aslında değil mi?
Aslında biz şöyle
Harman videoları falan çekeriz. Harmana gittiğimiz.
belki o zaman ben burada olmayacağım.
<laughs> Üniversite mi? Üniversiteyi kazanırsanız inşallah o zaman gideriz.
Kazanırsak değil, kazanacağız. İhtimal yok artık.
Yani büyük konuşmak istemiyorum da kazanırsak iyi olur.
Yani ben bu yıl gideceğim. Her ne olursa olsun.
Ben de bu yıl ne olursa olsun yazacağım ama ben sağlık istiyorum arkadaşlar. Diğer bölümlerin ataması pek fazla yok.
Benim hedefim okul öncesi.
Mesela akşam ne yiyecek ha?
Tatlı yapıyorum.
<laughs> Tatlıyla yemek karnı doymaz ki. Fırına patates mi sürsek ya?
Ben patates sevmiyorum.
Ben seviyorum aslında.
Zaten Hasan'la sen en sevdiğin yemek patates galiba.
Aynen patates genellikle. Evde kimse olmayınca da sessiz oluyor. Annem yok, babam yok, Sella yok, Esma yok.
Esma bugün gitti yurda. Okullar açılıyor yarın.
Yarın Hasan da okul açılıyor arkadaşlar. Yine biz Melisa'yla tek kaldık.
Hasan zaten bir haftadır diyor okula özledim, okula gideceğim artık açılsın okul diye. Öğretmenleri de değişmiş.
Üzülüyordu öğretmen değişti diye.
Eski hocasını çok seviyor. Fırını yaktık mı?
Malzemeleri yerde mi yapacağım yoksa burada mı yapacağım?
Nasıl?
Masanın üstünde mi yapacağım?
Yok.
Ona göre videoyu durdururum o zaman.
Aynı yerde yaparız. Bu kaynasın da bunu altını kapatalım, soğusun biraz.
Tamam. Bugün ders çalışmak yok arkadaşlar. Bugün pazar.
Neden?
<laughs> Ben pazar günleri çalışmıyorum. Cumartesiye kadar programım var.
Ben her gün çalışmam lazım yani. Bugün çalışıp da yarın çalışmamazlık olmaz. Ama sen sadece TYT'ye gireceksin.
Aynen bu TYT girecek. Ben AYT. Yok ben TYT sen AYT.
Ben ikisine de gireceğim.
Pardon. Ben ikisine girmeyeceğim. Sınav parası da bayağı yüksek ya.
Yani. Ben ilk girdiğim yıl ne kadar ödemiştim?
70 miydi? 70 TL'ydi.
70 ödemiştim.
Şimdi 120 lira olmuş.
Şu an 120 lira.
İki tanesi kaç lira alıyor ikisi?
240 lira ödeyeceğim işte.
240. Allah'tan AYT'ye girmiyorum arkadaşlar. Yoksa evde kaç kişi 400 TL falan olurdu yani bir sınav giriş parası.
Mecbur ödeyeceğiz artık, giriyoruz.
Yani. Bu da bir kaynamadı.
Şey bu sert ya. Kalın olduğu için.
Aynen demiri kalın olduğu için kaynamadı.
Hasan da gelmedi. Maç izleyeceğim dedi. Saat 4'te 5 şeyin maçı var Galatasaray'ın.
Herkese tekrardan merhaba değerli takipçilerimiz. Şerbetimiz kaynadı, yapıma geçtik şu an.
Güldürme beni. Şimdi nasıl yapacağım? Unuttum. Dur.
Annem galiba geliyor, sesi geliyor.
Arkadaşlar annemin geldiğini 3 metre öteden anlayabiliyorsun sesinden.
Aynen. Hayata girdim annem tavukları çağırır, inekleri çağırır. Öyle birisi. Geldi şu an. Bak konuşuyor.
Arkadaşlar annem geliyor. Haberi yok tabii bizim YouTube çektiğimizde.
Aynen. <laughs> Baba. Hoş geldin anne, ne
Geldim ben gitti annem.
Hoş bulduk, merhaba, kolay gelsin.
yapıyorsun?
İnsan bir selam verir.
Şerbeti hemen mi dökeceksin yoksa bayağı soğuması mı gerekiyor?
Şimdi bu fırından çıkacak. Sıcak olacak.
He.
Şerbet soğuk olacak. Yani hatırladığıma göre öyleydi.
Canım cidden patates kızartması çektim ben. <laughs> Fırına patates sürelim bence biz.
Kendim zaten şişmanım. İyice şişman oldum.
Senin yemene gerek yok, biz yeriz.
Ben zaten su içsem yaradığı için herkes beni çok yemek yiyor zannediyor.
Annem de daha yeni geldi arkadaşlar. Yemek bitti galiba.
Nereye gitti ki?
İçeride bir işler görüyor annem ya, ne iş görüyor bilmiyorum. Mesela ben şerbeti şeye koydum. Masanın üstüne koydum, bir şey olur mu?
Kapıyı örttün mü?
Dolaba falan koymamıza gerek yok değil mi?
Hayır canım.
Tamam.
Dışarısı zaten buz gibi. Şekil veremedim, sinir oluyorum.
Üzerine şey yapıyordun değil mi? Çatalla.
Aynen.
Hatırladım ben. Çok yaptığın için unutmadım.
Ya önceden daha çok yapıyordum da şu sıralar bayağı bir derse yoğunlaştım. Bir hırs yaptım.
Me- Sen genellikle bir pasta yaparsın.
Niye bilmiyorum.
Ben onu çok severim. Sonra ben tekrar sorarım sana, tarifini unutuyorsun.
Hangisi?
Yıllar önce bir tane <laughs> pasta yapmıştın. Neydi ya ismi?
Nasıl bir şeydi hatırlat.
Böyle kuru uzun bir şeydi yani şey.
He, annemin doğum gününde yapmıştı, hatırlıyor musun?
Evet, yine annem doğum günündeydik.
O zaman aşağı evdeydik. Ben bile küçüktüm.
O zamanlar teknoloji pek gelişmemişti zaten. <laughs> O tarifi nereden bulduydun?
Telefonum bile yoktu belki de, bilmiyorum.
Aynen. 2000 kaçtı? 10, 14 falandı galiba. 15 de olabilir.
Biz bu eve 2019'da girdik.
18 miydi? 19'da girdik evet.
2 yıl oldu. Yok lan, 2020'de mi?
Yok ya, 2020'de girmedik. 2019 ya da 2018'in başlarındaydı.
2 ya da 3 yıl oldu işte ya, bilmiyorum.
Aynen.
Bir tepsi mi olacak iki mi? <laughs> Bir.
Hı?
Bir tepsi mi olacak iki mi?
Yok artık.
Ne kadar çok olursa benim işime gelir.
Ben zaten yemem biliyorum.
Hasan'la biz yeriz <laughs> genellikle Melisa bunu.
Başka da evde babam zaten tatlı yemez.
Annem de pek yemez. Tamam.
Bir Hasan'la siz kalıyorsunuz. Aslında ben dün yapacaktım. Selda Gil'e de gönderelim, o da onlar da yesin diye. Dün de bayağı iş vardı. Hasan'ı halı sahaya götürdüm. Okul açılmadan gidelim dedi.
Yarın okul başlıyor değil mi Hasan'ın? Hey.
Keşke ben de okula gidebilsem.
Heyecanlıyım diyordu. Okulu çok özledim diyor.
Okula giderken okulun kıymetini bilmiyorduk. Şimdi okula gitmek için uğraşıyor.
Ceviz az.
Önceden hasta numarası yapardık okula gitmemek için. Şimdi de diyorum keşke okulum olsa da gitsem diye.
Değil mi ya? Ben ortaokulda pek yapardım bunu. <laughs> Bazen de şey izlemek için gelirdim arkadaşlar. Sihirli Annem izlemek için gelirdim. <laughs> Tekrarları yayınlanırdı ama öğlen yayınlanırdı. Öğlen de okula gelemezdi. Aman eve gelemezdim. Kaçardım okuldan.
Bizim öğlen arası çok kısaydı değil mi?
Aynen. 30 dakika falandı yani. 30 dakikada da bir şey yapamıyordun.
Yani 30 dakikada bizim eve bile gelemezsin. Bir de ben <laughs> yolda çok yavaş yürüyorum. Kavga ederdik sürekli, Kazım hatırlıyor musun?
Ya.
Ben yavaş yürüyorum diye.
Evle okul arasında bayağı bir mesafe var arkadaşlar. Annem gibi her gün para veremiyordu, harçlık veremiyordu. Bazen aç kalıyorduk, bazen yemek yiyorduk.
Ben genelde hiç okulda aç kalmadım.
Sen genellikle diyette oluyordun yani. <laughs> Okul yıllarında.
Diyette olup kilo veremem.
Hasoş geldi galiba. Sesi geliyor.
Efendim? Gel baban yemek yiyor, sen yemek yedin mi?
Anne. Gel bakayım ya buraya. Ne yaptın? Ne yaptın? Gel bakayım anlat. Otur şöyle.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne yaptım? Tuğba'nın babasının yemeğindeydim arkadaşlar. Oradan geldim. Daha yeni yemek getirdim. Tuğba yemek verdi kaynatama. Çocuklar yesin diye.
Anne bulgur pilav getirseydin canım çok istiyor.
Gelseydin Tuğba yengen dedi ki gelseydi yerdi dedi. Kimse yoktu zaten. Herkes yukarıdaydı. Biz aşağıda kendimiz oturduk.
Keşke gelseydim.
Geleydin, telefonum da kontruyordu. Olsaydı arayacaktım seni. Ne yapıyorsunuz da?
Şekerpare yapıyoruz değil mi?
Babana getirdim de yiyor yemek. Niye sobamız neyim soğuk?
Ne bileyim video falan çekmeye başladık. Unuttuk sobayı değiştirmeyi.
Mezardan yeni geldik.
Ne zaman gittiniz?
Mezara gittik.
Annem ne örüyor?
O kadar
Gitmedi mi?
Yatıyorlar hepsi. Ne yapsınlar?
kaplamış ki yer.
Yazık.
Kaldıramadım. Bir tane de buzun üstünden de çiçek çıkmış.
Şu havada kış günü soğuktan.
He ya. Ama şebemi.
Değil mi? Görmedin mi?
O kadar yoruldum ki bir görsen.
Evet.
Şalvarımı da döktüm yemek gelirken. Kapıdan sütlaç koydu Tuğba yengem bir de onu da getirdi.
Hasoş hoş geldin. Geç annen yanınaydı otur.
Gel bakayım ne yaptınız orada? Anneciğim ayağım buz gibi.
Bu nereden geliyor?
Bu da top sahasından geliyor. Oradan gel.
Oynayamadık ki.
Vay kuzum. Niye oynayamadın? Bu Kazım bu üşümüş oğlum. Ben zobamızı yakayım.
Hadi üstünü değiştir.
Zobamızı yakayım mı? Çok soğuk. Ben sobamızı yakayım oğlumdan. Üşüdüm ben.
Biz de devam edelim videoya.
Hasan maç başladı.
Biraz daha yapsın Melisa pastayı arkadaşlar. Tatlıyı daha doğrusu.
Abi.
8 dakika olmuş lan.
Şu kediyi çek lan.
Kedi ne yapıyor ya?
<laughs> Hasan hadi kedini al oğlum dışarı çıkart hadi.
Ne diyelim?
Arkadaşlar tatlımız bitti.
<laughs> Arkadaşlar siz Hasan'a bakın nasıl.
Şimdi soğuyacak.
<laughs> Mutfak masamızın üzerine çıkmış.
Hasan.
Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Ne bileyim ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar Melis'im tatlı yapmış. Ben evde yoğurdum. Benim gelinle yaptılar. Pişirmişler. Sağ olsunlar. Ellerine sağlık Melis'imin. <clears throat> Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldik. Videomuzun daha sonuna geldik. Daha doğrusu çok çektiği için. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni yapın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Herkese selamlar.